Günlerdir devam eden güneşli ve ılık hava yerini kar yağışına bıraktı. Bolu sabah saatlerinde lapa lapa kar yağışıyla güne başladı. Kent merkezinde kar yağışı dekor gibi görüntülere neden olurken Bollular tatlı tatlı yağan kar altında yürümenin tadını çıkardı. Soğuğa rağmen adeta dans edercesine yağan kar taneleri Bolu'da kartpostallık görüntüler oluşturdu.
Uzun süren güneşli günlerin ardından beklenen kar yağışı lapa lapa Bolu merkeze geldi. Bolu'nun semalarında yüz bin milyon tane kar tanesi Boluların yüzünü güldürdü.
Şehir merkezine yüz bin milyon kar tanesi yağarken Bolu Dağı'nda ise güneşli ve açık bir hava hakimdi. Şehir merkezinden Tem otoyoluna doğru etkisini gittikçe kaybeden kar yağışı Bolu Dağı'nda yerini açık bir havaya bıraktı. Her zaman Bolu Dağı'na önce yağan kar yağışı bu kez şehri esir alırken Bolu Dağı'nda ise adından dahi söz ettirmedi. Elmalık mevkiinden sonra tünel girişi ve çıkışlarında Bolu Dağı mevkiine hakim olan açık hava şehir merkezinin aksine sürücülere rahat bir nefes aldırdı. Karayolları ekipleri ulaşımda bir sorun yaşanmaması için yine de hazırlıklı davrandı ve kar küreme araçlarını hazır bulundurdu.